Allah'ını seviyorsan.
I like you, have a cupcake.
When he compliment.
I like you, have a cupcake. Like you, have a
Bir dakika. Diyor ki bana iltifat yaptığında okey diyor.
cupcake. I
Bana yemek aldığında okey.
like you, have a cupcake.
Çiftlikte benle zaman geçirmeyi kabul ettiğinde işte o zaman manyak ederim diyor. It's like a drum boom boom.
Big racks, big ass, look back, pose, face down, ass up, touch your toe. He ate my hunt, but he did it out of spite. He got a wife, but she ain't the one he like.
Abla eminim düz saçlı daha güzelsindir.
Belli olmaz. Ananı sikeyim, bela geldi. Rahatsız etmeye.
Coming with that
Almadılar kanka. Doruk delikanlı gibi bir şey soracağım. Kapına geldi, böyle camını tıklattı. Beni içeri alır mısın dedi. Almama ihtimalini 100 üzerinden kaç değerlendiriyorsun?
Kanka 100 üzerinden 0.0.1 kanka.
0.01 de hani kaza bela başka bir ihtimal olmasından dolayı değil mi hocam? Hani böyle bir ihtimal olabilir diye.
Yani o ihtimal de hani ters günümdeyimdir.
Anladım. Anladım.
Hani
Matematiksel olarak var diye yani anladım.
her ihtimal herkes her şeye bir şans verilir yani. Bu şansı da bir kenara ufak da olsa koydum.
Evet. Anladım. Kapıyı söker alırım.
bow bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow bow bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow bow
O koltuk dolu olsa var ya Doruk'u ben biliyorum atar oradakini amına.
bow. And bitches dance, I throw them bands and make them dance.
Atmam kanka, o da arka koltuğa yani.
Having a... Hayır oğlum.
Olmaz.
5 kişisiniz, kız geldi. Anladın mı onu?
Gelsin benim şey yani anladım.
Allah Allah. Doruk'a bak amına.
<clears throat> Yer mi yok? Yer mi yok oturacak kardeşim sen de.
Orospu'ya bak amına koyayım. Yolda kalmış kız kucağına oturtuyor şerefsiz köpek.
Kucağıma değil lan, bacağıma.
He, dizimin ucuna.
Yani.
<laughs> Having a conversation with somebody. Them giving me that look. Yani arkadaşlar şunu mu anlamalıyım? Mesela bir kızla buluştuğumuz zaman onları böyle işte böyle full kestiğimiz zaman hoş mu oluyor? Hani böyle full baktığımız zaman anladın mı? Baştan aşağı süzersin ya. Bu sizin hoşunuza mı gidiyor? Burada bayanlar var, cevaplasın. Yo. Yok, sapık gibi oluyor. Değil amına koyayım. Kucak demeyi. Bak hoşlarına gitmiyormuş. Bu abla niye böyle şeyler diyor? Herhalde öznel bir yargı.
You seem uncomfortable.
Elini boğazıma koysan sarar. Ha anladım. Daha böyle sadomaso diyorsun.
That makes me nervous, Gorky.
It's a remix and I'm coming with that bow bow bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that Bow, bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow, bow, bow.
Güzel kulak.
And bitches dance, I throw them bands and make them dance, nigga.
Ba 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 da.
Gary goes,
I didn't hear a maid. Get out of my house.
"This is where I watched my parents die, Raphael."
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben hizmetçi çağırmıştım. Doğru yere geldiniz. Ya niye okuyor mu? Yazmışsın okuyoruz.
Cowabummer.
<laughs> Kanka bu evet filtre inanılmaz tatlı ya.
Ya bu filtreye bitiyorum ya.
Çok iyi kaçmıyor mu piç?
Aa, Avengers şeyi var ya, o da çok güzel.
Evet.
İzlemişsindir.
Evet. People ask. İnsanlar her zaman bana sorar. Bu abla porno yıldızı mı? Bir hayranınla video çeker misin dediği şey bence film it diyor çünkü pornodan bahsediyor. Bu abla porno yıldızı mı?
Ya, porno premiumlar bir cevap verin.
Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz bütün porno yıldızlarını. Bu abla porno yıldızı mı?
Aa, <laughs> yeni galiba kolu geldi.
Ben tanımıyorum. Gibimsi mi? Ben görmedim. Ama öyle bir muhabbet yaptığı için ben öyle sandım. Çünkü hani film it falan diyor yani çeker miydin anlamında sorması ya böyle bir porno gibi geldi. Olsa bilirdim. Bakıp geliyorum ya.
Ebrar. Ebrar bilsem emin ol ki ilk ben şeyi verirdim yani teşhisi.
Oo Muticim esselamu aleyküm ve rahmetullah kardeşim. Ben Alper kardeşin Muratcan'ın hesabındayım. Kardeşim hoş geldin. Ne demek kanka? Ya bu Alper beni dün deli etti amına koyayım kanka. Bak Muratcan var Jeddunex yazmış ya, Alper'in samimi arkadaşı bizim evin orada oturuyormuş. Alper dedik kanka beni atar mısın? Lan benim evimin orada amına koyayım. Bırakmak üzereyim böyle 2 dakika var geldi bana. Bana geldi diyor ki kanka benzin atayım mı amına koyayım? Ya dedim ki Alper beni germe sus dedim ya. Vallahi gerildim amına koyayım gibi.
Bizde dosta paranın lafı yapılmaz diyorsun ha.
Kanka ay sıkıntı yok. Ne diyeceğim Alper'e şey mi diyeceğim? Bir 50 lira atsana mı diyeceğim amına koyayım benzin. Sikim öyle işi. Yakınız oğlum, çok yakınız ya. Valla yani buradan gelsem harbi arabayla 2 dakika sürmez yani. Zipple dipple dapple.
There's so much you don't know about.
Gece geliyor mu? Oraya mı? Kanka bir bakayım, benim bir Valo işleri var bugün belli olmaz. Rain oynayasım var.
Like what are you like axe?
There's so much you don't know about me.
Like what are you like axe murderer?
Worse.
What?
I teach people how to use psychology to get their crush. Onları sikeyim, çok iyiymiş.
Öptüm Alper'im, dikkat et.
I'm a gamer.
I got in one little fight and my mom got scared and said, you're moving with your auntie and uncle in Bel Air. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute just sit right there.
Ananı sikeyim, ben bunu nasıl yapacağım?
I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air.
Hey dude.
Ben bunu nasıl yapacağım amına koyayım? Moralinizi iyileştirmek için böyle bir dans yapın falan bir şeyler yazmış. Sikerim, benim moralim bozuldu kanka yapamadığım için. Hey dude, what are you doing in my house? Hey kardeş, evimin içinde ne yapıyorsun diyor.
What are you doing in my house? I am here to kill you. Ha.
Seni öldürmek için buradayım.
Ha, you fool. You can't kill me.
Beni öldüremezsin aptal falan.
Why not?
Neden?
I'm in the living room.
Ben oturma odasındayım ama living room. Hani şakaya bir gel amına. Bu keşke açıklamasaydım. Açıklarken kendim üzüldüm. Ne oluyor?
I can't stand people who have no hips, who have hip dips, and then they have just a fat badonkey dunk ass. Like, how are you gonna have an ass with no hips?
Oh my God!
Oh my God.
You are 17 going on 18.
Actually, I'm 33.
Wait, what?
Ya şu kirpikler...
Kanka bu kirpikler bende de var ya.
Neyse.
Yabancıya gitme amına koyayım. Buradayım.
Kanka bir geri sar. Bak, kötü durmuyor mu?
Kanka buna
Bana kötü geliyor bu tarz bir kirpik.
yani şey yapmış ya o.
Tam biliyorum o cihazla şeyler, Ya, ya.
Cihaz değil ya şey. Maskara falan Ne sikim bunda neyi yapıyorlar lan?
Cihaz dediğim mi şey anlama, elektronik bir şey anlama.
Anladım, şey diyorsun değil mi, kıvırma. Ha, anladım, kıvırma şeyi.
Aynen. Ya hani yapışıyor ya birbirine.
İzleyeceğim Lego Vlog.
Bir tık üzüyor.
Tamam neyse. Sıkıntı yok kral, boş ver.
Actually, I'm 33.
Got my goons in the play, and I don't care if they little, put them boobs in my face.
Yeah, bitches wanna be like me, okay. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night.
Yeah, yeah. Oh, wow, wow. Baby, I need to know. Oh, oh, oh. You are only famous because of your boobs. Diyor ki sadece memişkaların yüzünden.
My freaking eye. Oh.
Bakayım doğru mu?
There it is. Fuck you.
Amına
Göremedim.
Oh, your ass is so fat.
I know.
When you have convicted everybody on here, you're this hot girl but you wanna outfit as fuck.
He like, babe, why I smell like Badussy? Booty, dick and pussy. I'm closer to a pimp than a simp.
Kanka biz Helak show.
Big racks make
Kanka muhabbet ediyoruz ya. Tutulmayın İngilizceme, devam edin. Tamam götüm var kanka. Helal kanka, en büyük göt sende.
You like boobies, don't you?
Yeah. How much?
$13.
What the fuck? That's a lot of fucking money.
Okay. For you, $12.99.
I don't really got no tights. I just wanna fuck all night.
Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby.
Tahmin ettiğim gibi çıktı.
<laughs> Ne? Kase biçimi mi?
Kanka, aynen önden gördün yani her şeyi.
Ne oluyor? Aa, Mia Malkova değil mi? Hocam kendisinin Memre Yıldız demişliği var bu arada. Bak bunu harbi söylüyorum. Host atmışlığım var. Bir kere Memre Yıldız desin hesabı. Yani bunu da yazın CV'ye. Sasha Grey'e de bir Memre Yıldız dedirtmişliğim var. Bunu da yaz. Daha ne yapayım amına koyayım? Bağırarak demedi kanka. Thank you Memre Yıldız falan filan.
Ooh, thank you.
Yazın oğlum bunları. Piç ıslık.
If your pinky is down by where your charger plugs in, you have three fingers on the back of your phone and you're using your thumb to swipe. What does that mean?
Ananla mı?
Ay.
Herkes yani. Never seen you take more than one step.
Before drinking a 800-calorie protein shake. After. Did not drink that tea like water.
TikTok telling me the only way to get views is to show my butt. Memeymiş.
I saw me, girl, come ride me. Fuck that feeling, both us fighting. Could he try? Most
<laughs> Zehra diyor ki yarın okuldaki hocam inşallah bunları sorar yoksa ben.
Trying to see if you can handle the test. Probably give us that panic attack. Sorry if I gave a random erection. Probably thinking I'm a telekinetic. Oh, wait, you a fan of the man?
Ben böyle bir değişim bekliyorum ya.
Pussy like an Alakazam. I heard from a friend of a friend that that dick was a 10 out of 10. Desperado.
Evet, bunu bekliyorum.
Just found out that everyone has a naked neighbor who's always in front of their windows, just tits out. And then I realized that I don't have one. And then I was like, wait a minute. I'm the naked <laughs> neighbor.
In my reach, we can all get buzzed. Holla, 'cause I'm free to whatever, there's no rush.
So many boys in here, where do I begin? How you like that?
Ne oluyor amına?
Güzel güzel şeyler oluyor. Sorgulama.
Baba bir siktirin gidin ya.
Bu da biraz şov kanka.
Anasının amıymış kanka. Bu ne lan? Sikerim böyle işi ha.
İşte böyle bir saat muamele 1000 lira veririm.
<laughs> Valo'dan Maniti boost diyorum bunu.
Can I get a beef taco?
It's 17 minutes.
Why not now?
Do you want some uncooked food?
I mean, you want me to come in there and cook it for you?
Food, I'll serve it to you, and then you're gonna try to sue, right? Right. So I can't serve it if it's not at the right temp.
I just want a beef taco.
Just one beef taco.
What if I go in there and cook that shit myself, huh?
You can try it.
Yeah, I'll try. Let me in.
Come on.
Let me in.
Pull up.
Pull up.
Aha çocuk taco yapmaya giriyor mekana amına.
Going to sing Christmas carols.
What? What?
Hey, you want to hear some Christmas carols?
Oh, yes.
All right.
Chilling on a dirt road, laid back.
Eyvallah abi.